Bitti artık, bitti, bitti, bitti artık benim ailemden kimse o, o Demirkanlarla görüşmeyecek. Konuşmayacak, karşılaşsın selam bile vermeyecek. Yetti mi ha? Yetti. Kendileri bize düşmanları çıkıyor başımıza. Benim bu kızım hiç gülmeyecek mi ya?
Aman çok konuşma. Kız evli. Ne yapacağım?
Vallahi ben işimi hiç kaybedemem, haberiniz olsun.
Zümrüt! Müjdemi isterim. Ne oldu?
Elin kuru oldu. Kız, sen daha burada mısın kız?
Merak etmeyin Ülfet Hanım. Kalacak yer bulunca gideceğim. İş görüşmesinden geliyorum zaten. Zümrüt nerede Rüstem amca?
Odasında kızım.
Hep aynı, hep aynı. Gideceğim, gideceğim. Bir yere gitti yok. Bak ben sana diyeyim, bu kız bizim burada böyle kaldı.
Zümrüt, iyi misin?
Bitmiyor Şenay. Bitmeyecek. Bitmeyecek galiba.
Canım benim. Ne bitmiyor? Anlat bakayım.
Biz galiba hiçbir zaman normal bir hayat yaşayamayacağız. Küçük, sıradan dertlerimiz olmayacak bizim. Korkmadan, üzülmeden, paramparça olmadan sevemeyeceğiz birbirimizi. Biz galiba asla gerçekten kavuşamayacağız.
Allah kızım. Ay, ay vallahi bak hiç eli boş gelmez güzel damadım benim.
Hoş geldiniz.
Oy oy oy, keseye bereket, keseye bereket. Hoş geldin kızım, hoş geldin ha.
Ee, Rüstem Baba, Suhandan bugün burada kalsa olur mu?
Tabii canım, ev zaten kız yurtta döndü. Bir eksik bir fazla soykan.
Ülfet.
Ne diyorsun la?
Tabii oğlum kalsın. Hoş geldin kızım.
Emilia hadi kalk sofrayı kuralım biz de.
Ee, benim küçük bir işim var. Siz başlayın, ben hemen geliyorum.
Ben yardım edeyim size. Hayır canım saçma mı? Zahmet etme. Ama istersen gel laflarız biraz.
Geleyim.
Ee, Şenay, Zümrüt nerede?
Odasında uyuyor. Çok canı sıkkındı bütün gün.
Serhat, erken gelirim demiştin. Gelmedin.
Ben çok gelmek istedim ama gelemedim. Şükürler olsun. Hep bu anı bekledim biliyor musun bütün gün. Artık ne bir öfkem kaldı, ne bir başka bir derdim kaldı. Keşke hep böyle devam etse.
Aslında geldiğinde sana çok kızacaktım. Hatta küsecektim. Başımız bir türlü beladan kurtulmuyor. Olmuyor böyle Serhat diyecektim. Ama uyanıp seni görünce hepsi geçti. Şükürler olsun.
Ne feryat edersin divane bülbül, ne feryat edersin divane bülbül. Senin bu feryadın anam gülşene kalsın. Senin bu feryadın anam gülşene kalsın. Bu dünyada eremezsen murada, bu dünyada eremezsen murada, huzuru mahşerde anam divana kalsın. Huzuru mahşerde anam divana kalsın. Derman anam lokmana kalsın. Derdimin dermanı anam lokmana kalsın. Derdimin dermanı anam lokmana kalsın.
Kız Meliha, çık şu tuvaletten, içiye mi düştün kız?
Zümrüt bu ev çok kalabalık ya. Yarın işlerimi hallettikten sonra bir ev falan mı tutsak biz?
Olur.
Niye dalga geçiyorsun ki şimdi?
Tamam. Tamam tamam geçmedim. Keşke hep böyle dertlerimiz olsa. Hı? Ne oldu?
Deniz, Işık seni görmek istiyor diye mesaj atmış da. Gidip görsem iyi olur aslında.
Ne güzel. Baba kız vakit geçirin tabii biraz.
Hayır canım, sen de gelirsin. Sen niye gelmiyorsun? Gelirsin değil mi?
Gelirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.